Gerçekten sekiz gün tarihe geçecek bir süreç yaşadık. yirmi bir yıllık meslek hayatımda şerefle bu millete ve vatana hizmet ettim. Bunun son yedi yılını İstanbul terörle mücadelede yönetici olarak görev yaptım. Görev yaptığımız süre içerisinde Türkiye tarihini etkileyecek önemli operasyonlara imza attık. Ne İstanbul'daki görevimde ne diğer görevlerimde hukuksuz hiçbir işin altına imza atmadım. Gerçekten Selam Tevhid Kudüs Ordusu terör örgütü soruşturmasından dolayı gözaltına alındık. Hiçbir yere kaçmadık. Evimizde çocuklarımızı, akrabalarımızı bırakarak bekledik. Görev yaptığımız süre içerisindeki mücadele ettiğimiz terör örgütü mensuplarına bizim gösterdiğimiz insani muameleyi üzülerek ifade etmeliyim ki meslektaşlarımız ve adli makamlar bize çok gördü. Sıkıntılı bir süreçten geçtik. Yanlış bir işin altına imza atmadık. Bugün olsa yaptıklarımızı tekrar yaparız. Ne yaptıysak bu vatan ve milletin bekası adına yaptık. Bu ihanet dosyası er geç tekrar yargılanacak diye düşünüyorum. Bunu kapatmaya çalışanlar hukuk önünde hesap verecek ve tarihe bizler değil onlar hain olarak geçecek. Teşekkür ediyorum.
Gafur Amirim, siz bir şey söylemek ister misiniz?
Kanunsuz ve hukuksuz bir şekilde gözaltına alındık. sekiz gün boyunca dört gün gözaltında kaldık, dört gün muhafaza altında kaldık. Bir eşya muamelesi gördük. Yapılanlar hukuka ve kanunlara uymuyor. Psikolojik baskı gördük. Hakkımı helal etmiyorum. Teşekkür ederim.
Efendim, yaşananlarla ilgili neler söylersiniz? Yine adliyeden çıkarken içeride bir kavga gürültü vardı.
Serbest kalan arkadaşlarımız, diğer tutuklanan arkadaşlarımızla ilgili vedalaşmak istediler. Fakat vedalaşmayı bile bize çok gördüler. Bu Türk milletinin adaletine bırakıyorum ya. Bu vicdansızlığı siz halkıma bırakıyorum. Siz daha iyi bilirsiniz.
Efendim, bayram sürecinde buradaydınız. Ailelerinizle görüşmenize müsaade edilmedi. Namazınızı kıldınız. Yine iftar görüntüleriniz dışarıya yansıdı. Evet. Bunlarla ilgili ne söylersiniz?
Normalde ilk dört gün devlet tarafından karşılandı bütün yemeklerimiz ama diğer dört gün boyunca sağ olsun avukatlarımız ve ailelerimiz ve buradaki akrabalarımız ve yine vatandaşlarımız bizim her türlü ihtiyacımızı karşıladılar. Yemek ihtiyacımızı karşıladılar. Allah, Allah onlardan razı olsun.
Keselerine, keseleri bol olsun. Ellerine sağlık. Çok güzel yemekler var, yaptılar. Fakat bizim vicdani olarak, dini olarak bir namaz kılmamız bile engellendi. Bir üst katımızda mescit var. Fakat bir bayram namazı için arkadaşlar rica ettiler. Bayram namazı bari kılalım tarzında. Ama bayram namazını bile çok gördüler. Biz de dedik ki insan zor durumda kalsa bile vicdanı ve dini ne emrediyorsa yerine getirmek için, vecibesi yerine getirmek için her şeyi yapabilir. Biz de dini vecibemizi yerine getirdik. Allah kabul etsin diyelim yani.
Ömer Bey, anneniz uğurladı efendim sabah sizi.
Sayın Müdürüm.
Ee, şimdi yeniden kavuşacaksınız annenize ve ailenize. Neler söyleyeceksiniz?
Gerçekten bu süreçte e, bize hiç desteğini esirgemeyen başta avukatlarımıza, sonrasında bizi ziyarete gelen fakat görüşme imkanımız olmayan başta eski İçişleri Bakanımız Sayın İdris Naim Şahin'e ve değerli milletvekillerimize, bazı illerimizden gelen baro temsilcilerine ve siz bizi hiç yalnız bırakmayan halkımıza sonsuz teşekkür ve şükranlarımızı arz ediyoruz.
Özgür Bey bir şeyler demek ister mi?
Efendim size Kabe örtüsü göndermişti anneniz. Ulaştı mı size?
Evet, arkadaşlarımızla beraber aldık onu.